Katkılarının da olacağına inandığımız bir sualtı parkı projesine başlıyoruz. Esra Sağlık, Genco Gülan, Kemal Tufan ve Mehmet Kutlu'ya.
Sizin gördüğünüzü onların da görmesini sağlamak çok da kolay bir şey olmuyor.
Tabii ki biz Bodrum Deniz Müzesi ve Mavi Ege Denizi Rotary Kulübü olarak Bodrum'a bir sualtı parkı kazandırmak için çalışmalara başladık. Seçtiğimiz yer Bitez mevkiinde Akvaryum Koyu'nun önündeki adanın Karaada'ya bakan kısmında belirli koordinatlar içinde e, olacak bu park. Etap etap gerçekleştireceğiz. Seneler içinde gelişecek bir alan olarak burayı planladık. E, burada amacımız aslında bir çevre farkındalığı oluşturmak. Hatta ilk etabımızın ve ikinci etabımızın ana teması oksijen. Çünkü üst çatıda havada soluduğumuz oksijenin yüzde yetmiş kadarı aslında denizdeki bitkilerden sağlanıyor. Hem deniz koruma hem de kıyı koruma alanında farkındalık sağlayan Project Posidonia ile işbirliğinde bir sanat ve çevre projesi gerçekleştirmek için ve bir önemli turizm destinasyonu olan Bodrum'a böyle bir sualtı parkı kazandırmak için çalışmalara başladık. Sualtı parkı alanımızda bir parkur var. Bu parkuru hem tüplü dalışa hem de günlük tur teknelerinin gelebileceği, yani normal dalış bilmeyenlerin de şnorkel, maske, paletle görebilecekleri şekilde tasarlıyoruz. beş metre ila yirmi beş metre arasında devasa heykeller, heykel grupları ve bir takım yerleştirmeler olacak. Dediğim gibi etap etap gidiyoruz. Her etapımızın ayrı bir sponsoru, sponsorları oluyor. Ee, sanatçılarımız da bizim verdiğimiz temaya göre eserlerini çalışıyorlar. Projemizin ilk etabı on beş Mayıs'ta açılacak. beş eserle.
Ee, bu sualtı heykel müzeciliği veya sualtı tema parkı, bunun benzerine ben iki üç ay önce e, Meksika'da daldım ve gerçekten bir satış argümanı olarak kullanılabiliyor. O destinasyona gidecek turist sadece o ürün orada olduğu için gitmeyebilir. Ama tercih sebeplerinden bir tanesi oluyor. Eğer iki üç tane destinasyon sizin hedefinizde ise birini tercih etmeniz gerektiğinde bu tip faktörler bize seçicilikte üstünlük sağlıyor. O yüzden biz bu e, sualtı tema parkını çok değerli buluyoruz. E, Bodrum'un turizmine, özellikle sualtı ve su üstü turizmine katkı sağlayacağına inanıyoruz.
Dünyada var olan ancak Bodrum'da eksikliği hissedilen bir projeye başladık. B E A P Blue Exile Art Proje. Bu projeye Mavi Ege Denizi Rotary Kulübü ve Bodrum Deniz Müzesi ile ortak başladık ama artık bu proje bizim projemiz olmaktan çıktı. Bütün Bodrum kamuoyunun projesi haline geldi. Ee, Sayın e, Kaymakamımızın, e, Ticaret Odası, Deniz Ticaret Odası ve Bodrum'daki bütün sivil toplum örgütlerinin e, temsilcilerinin Rotary Federasyonu'nun özellikle iki bin yirmi bir yirmi iki yılındaki Nedim Atilla'nın ve yirmi üç yirmi dört yılındaki Ayda Özeren'in ca-, verdikleri can suyuyla yeşeren bir proje Rotary açısından. E, bütün, e, Bodrum'a hayırlı uğurlu olsun, e, diyorum. Bütün Bodrum'u da arkamızda ve yanımızda görmek istiyoruz.